Hoş geldiniz sevgili dostlar. Cenab-ı Hak insanlara peygamberler aracılığıyla dini göndermiş. Şimdi çok sorduğum bir soru vardı derslerde. Çocuklar diyordum, Allah insanlara kaç türlü din göndermiştir? İlk cevaplar şöyle oluyordu. İşte Hristiyanlık, Musevilik, İslam dini diye düşünüyorlar. 3 diyorlar. İşte kimisi işte 4 tane ilahi kitap var. 4 diyorlar. İşte kimisi o kadar çok ki diyorlar. Sonuçta 1-2 dakika içerisinde doğru cevap ortaya çıkıyordu. Bir türlü. Yani nasıl diyebilirsiniz? Evet, Allah, Cenab-ı Hak bir türlü din göndermiş. İki türlü, üç türlü, beş türlü din göndermemiş. Yani Hazreti Adem'e verdiği ayetlerle Peygamber Efendimiz'e verdiği ayetler ve aralarındaki diğer peygamberlere verilen ayetler hiçbir şekilde birbiriyle çelişkili asla olmamış. Hatta tam tersine birbirlerini destekleyici cümleler içerisinde olmuşlar. Mesela bütün peygamberlerin getirdikleri din tevhid üzerinedir. Tevhid Allah'ın birliği üzerinedir. Allah'ın bir olması üzerinedir. Allah'ın bir olması derken ateistler bile, deistler bile, kim olursa olsun şunu bir kere kabul ediyorlar. Evet, evrende bir güç var. Güç var. Ortalığı düzenleyen, bu evrendeki bir sistematiği oluşturan bir güç var. Yani ateist de bunu kabul ediyor, deist de kabul ediyor, diğerleri de kabul ediyorlar. Bir güç var. Ya bu gücün sahibine Allah demek çok mu zor? Şimdi şunu diyebilirsiniz. Allah diyelim ama niye diyebilirsiniz. Tamam. Allah bize kendini tanıttırmak için bize kendini anlatan görevliler göndermiş. Peygamberleri göndermiş. Ve onları hep aynı şekillerde göndermiş. Yani peygamberlerin belirli şekilleri var, belirli hayatları var. Yanlış yapmamak, günahtan uzak kalmak, Şimdi şunu diyebilirsiniz. Canım hiç mi günah işlememişler diyebilirsiniz. Ancak peygamberlerin yaşantıları Allah'ın kontrolü altındadır. Günah işlemeye meyilleri olmadığı gibi, bakın meyilleri de olmadığı gibi, yani bilmeden günaha doğru meyil etseler bile bunun Allah tarafından mesela günahı engellenmesi var. Yani günah işlememe özelliği var. Hemen aklınıza tabii şunlar gelebilir. İyi ama Hazreti Adem yasaklanmış meyveden yemiş. Evet, bunun içinde hikmetler var. O yüzden kaderde bu vardı zaten. Ama bu yasaklı meyveyi yediği için Hazreti Adem'in pişmanlığını hiç okudunuz, hiç dinlediniz mi bilmiyorum ama onun hayatı yıllarca süren bir pişmanlık ve yıllarca süren bir dua, dua üzerine dua şeklinde geçmiş. Ve uzun yıllar eşiyle ayrı düşmeler olmuş, uzak kalmışlar. Birbirlerini hiç görememişler. Ve onlar bu yasak meyvenin karşılığı maalesef cennetten dünyaya gönderilmişler. Yani hemen karşılığı verilmiş. Bir başkası şunu da diyebilir. Tamam ama Hz. Musa da bir kişiye işte eliyle vurmuş, öldürmüş. Evet, eliyle vurmuş, öldürmüş ama kasıt bakmak gerekiyor. Öldürme kastıyla mı yoksa sadece bir itelemek şekliyle mi? O itelemek şekliyle. Canım öyle şey mi olur diyebilirsiniz. Ama hemen bir örnek vereceğim. 1985 senesiydi. Bursa'da Yıldırım İmam Hatip Lisesi'nde çocuklar derslerden sonra futbol maçı yaparlarken bir küçük bir münakaşa yaşanıyor. Küçük bir münakaşa sırasında bir öğrenci diğerinin ensesine eliyle biraz sertçe vuruyor. O kadar sadece, yani kasıt yok, öldürme niyeti yok ya da yaralama niyeti yok, öyle bir niyetler yok. Fakat öyle bir şey oluyor ki böyle eliyle ensesine vurduğu için ensesine vurulan çocuk düşüyor, orada ölüyor. Bakın bu tarihte sabit olan bir olay. 1985 yılı Bursa Yıldırım İmam Hatip Lisesi'nde yaşandı bu olay. Demek ki Peygamberlerde de Hz. Musa'da bu örnek var sadece. Bunların dışında yok. Ve peygamberleri örnek almış insanlar yaşantılarına baktığımız zaman, mesela Hulefai Raşidin'e baktığımız zaman onların hayatları gerçekten incelenmesi gereken hayatlar. Örnek hayatlar. Mesela Hz. Ebubekir'in sıddıkiyeti, Hz. Ömer'in adaleti, Hz. Osman'ın haya abidesi olması, Hazreti Ali'nin o kadar çok yönü olması var ki Hazreti Ali'yi zaten anlata anlata bitiremeyiz. Mesela adaleti mahza örneğiydi Hazreti Ali. Adaleti mahza nedir? Hiçbir kişinin hakkı hiçbir şekilde baskılanamaz. Yani bir başkası yüzünden asla haklar gasp edilemez. Hatta öyle ki eğer kişilerin, insanların hakları ezilmemişse, gasp edilmemişse onları bile, yani bir eziyet yapmamış, şunu bunu yapmamış insanlar, Hazreti Ali o kadar hassas olmuş ki adaleti mahzayı gözetmiş. Adaleti mahza, adaleti izafi, onun da bir alt seviyesi demokrasidir. Demokrasi de çok güzeldir. Keşke uygulansa insanlar tarafından. Fakat onun bir üstü adaleti izafi, onun da üstü adaleti mahzadır. Allah'ın emrettiği şey de budur. Allah her zaman bunu emretmiş. Adaleti mahzayı emretmiş. Ama gelin görün, insanlar öyle isimler söylemişler ki, Allah'ın emirlerinden öyle korkutulmuşlar ki, maalesef bugün dünya üzerine baktığımız zaman insanlar Allah'ın gönderdiklerinden uzaklaştırılmaya çalışılmış. Öyleyse biraz araştıralım, biraz öğrenelim, biraz okuyalım. Dünyada internet denen bir imkan var. Evet, her türlü bilgi kirliliği de var ama doğrusunu bulmak da mümkün. Araştıralım, öğrenelim, bakalım peygamberlerin hayatları nasıl olmuş ve gerçekten insanlar tarafından insanlara öğretilirken neler öğretilmiş? Mesela Hz. İsa'nın öğrettikleri bugün anlatılanlar değil. Ya da Hz. Musa'nın öğrettikleri bugün anlatılanlar değil. Mesela Hz. Musa'nın öğrettikleri içine baktığımız zaman Gidin de Filistin'de katliamlar yapın demiş mi? Dememiş. Öyle bir şey yok. Ya da Hz. İsa Müslümanlara şunları şunları uygulayın demiş mi? Dememiş. Tam tersine ya. Peygamberler Allah'ın emrettiklerine uygun yaşayan insanları zaten istemişler. Böyle yaşayalım istemişler. Ama bugünkü illere baktığımız zaman ister bir Yahudi toplumu, ister bir Hristiyan toplumu, ki yalnız şurasını ayıralım. Hristiyan toplumu olsun, Yahudi toplumu olsun kötüdür denemez, denilemez. Onların içinde öyle güzel insanlar var ki onları da ayırt etmek lazım. Hatta şöyle de diyelim, bugün İsrail toplumuna baktığımız zaman İsrail toplumu içerisindeki katliamları gönülden destekleyenler %20'yi geçmiyor. Evet. Yani Filistin toplumunun katliamlarını destekleyenler İsrail ve dünya Yahudileri arasına baktığımız zaman %20'yi geçmiyor bu katliamları destekleyenler. Ama ne acıdır ki Müslüman ülkelerde bile bu katliamları destekleyen insanlar olmuş. Maalesef. Tekrar konuya dönelim. Allah bir türlü din göndermiştir. Ona da bugün islam dini diyoruz. Hristiyanlığın özüne baktığımız zaman islam dini. Yahudiliğin özüne baktığımız zaman islam dini. Diğerlerine baktığımız, özlerine baktığımız zaman o da islam dini. Kur'an-ı Kerim'de El yevme ekmeltu leküm dineküm ayeti var. Bugün dininizi tamamladım, mükemmelleştirdim ve nimetimi tamamladım buyuruyor Cenab-ı Hak. Onu dinleyelim, ona kulak verelim. Başkalarına değil, değişmişlere, bozulmuşlara değil, yanlışlara değil. Evet, Rabbim doğruyu bilen, doğruyu yaşayan kişilerden olmayı hepimize nasip etsin inşallah. Tekrar görüşmek üzere.